yapacağım. Mini minnaktır o minnoş koz, Ama yanağı da baldır boncuk koz Mini minnacı bir ballıç Ama dudağı da baldan tatlış koz Mini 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 minnak don diş Bir de etleri butları löpçük koz Don dişi yesin onu inşallah Benim mini mini bebeğime maşallah Don diş koz o ballıç Bir de gözleri mözleri boncuk koz Mini minnacı dost baymış seni salyangoz Babasına çekmiş oğluş koz Ana sıkılıklı don Don dişi yesin onu inşallah Benim mini mini bebeğime maşallah Minnaktır dıma minnoş koz. Ama yana da baldır bon Minnacı bir ballış koz. Ama dudağı da baldan tatlış koz Mini minnak minnak don diş koz. Bir de epleri butları lepçik koz Don dişi yesin onu inşallah Benim mini mini bebeğime maşallah Mini minnaktır o minnoş koz. Ama yanağı da baldır boncuk koz Mini minnacı bir ballıç Ama dudağı da baldan tatlış koz Mini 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 minnak don diş koz. Bir de etleri butları löpçük koz Don dişi yesin onu inşallah Benim mini mini bebeğime maşallah Dombiş koz, ballıç Bir de gözleri mözleri boncuk koz Mini minnacı dost baymış seni Ballı da börücü salyangoz Babasına çekmiş oğluş koz Anası kılıklığı Don dişi yesin onu inşallah Benim mini mini bebeğime maşallah Minnak dırı minnaş koz Ama yanarda baldır bon şiş koz Minnacık bir ballış koz. Ama dudağı da baldan tatlış Mini minnak minnak don diş koz. Bir de epleri butları lepçik koz Don dişi yesin onu inşallah Benim mini mini bebeğime maşallah <laughs>